Herkese videolarla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod tanıtımlarının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü modları 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, tamı tamına 5 tane sizin için harika ve kullanışlı modlar buldum. Bunları sizin izninizle tanıtacağım ama videoya geçmeden önce like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoluk hedefimiz ise 3 like. Hadi videoya geçelim. İlk modumuzda böyle efsane süper bloklardan yapılma zırhlarımız var. Ve bu zırhların hepsinin farklı özellikleri var. Bu arada sadece 5 tane değil, ben sadece en sevdiklerimden aldım. Bu kadar fazla zırhı var yani size göstermek gerekirse. Gördüğünüz gibi dehşetül vahşet kadar zırhımız var. Şimdi ilk zırhımızı alalım. Ama ilk önce Survivor'a geçelim ki tam anlaşılsın özellikleri bu zırhlar. Bekle sen sıra. Sonraki sırada sen varsın. Şöyle alalım. Hadi giy lan. Oğlum niye olmuyor? Ha tamam. Oğlum. Al. Tamam. Yapacak başka bir şey yoktu. Yani şöyle bakalım bir tipimize. Bayağı dandik bir zırh aslında. Sadece iki zırh var. Deriden bile az. O kadar dandik söyleyeyim. O yüzden atalım. Ama gene de çok eğlenceli olduğu için sevdiğim zırhlardan bir tanesi. Şimdi şunu alalım. Şu magma zırhı. Hadi al be. Yap. Alamıyorum ben nedense bunlardan. Hop. Bunun da zırh doldurma baraz. Ama yani magma ateşli böyle gayet karizmatik bir zırh. Şimdi şunları da atalım. Sırada bu zırhları. Bu zırhını da giyelim şöyle. Yani bunları çok da açıklamaya gerek yok aslında. Gayet bazılarının ama özellikleri var. O yüzden bu modu aldım. Şimdi obsidiyen zırhımızda. Alalım şöyle. Bu bayağı güçlü. Elmas setle eşit zaten obsidiyenden bir zırh. O yüzden bayağı güçlü olması da gerekiyordu. Atalım şimdi. Sırada ışık taş var. Bekle alalım şöyle. Al. Tamamdır. Bunun da zırh doldurma barı az. Sadece 3.5 ama bunun galiba bir özelliği vardı hatırladığım kadarıyla. Bekle buradan değil. Şöyle girelim. Saat gece yapalım.
Hop. Bekle lan. Normalde bunun etrafı ışık saçması gerekiyordu. Neyse, modumuz bu kadardı. Gayet güzel zırhlarımız vardı gerçekten de. Şimdi sıradaki modumuza geçelim. Sıradaki modumuz arkadaşlar, bir portal silahı eklemiyoruz. Bir sürü, gördüğünüz gibi bir sürü silah ekliyoruz. Yani bu portal silahın ne işe yaradığını söylememe gerek yok. Herkes biliyordur. Çok uzattım lan. Neyse gene de çalışır. Bir tane de buraya ettim diyelim. Şimdi ben buna girdiğim anda bekle. Biraz bozmuş olabilirim. Çok uzattım diye. Şuraya mesela açalım. Bakın gördüğünüz gibi buradan girince buradan çıkıyoruz. Buradan girince de oradan çıkıyoruz. Yani gayet bana kalırsa güzel bir mod. Bunlar da o silahların farklı türleri işte gördüğünüz gibi. Ama bu çalışmıyor. Niye çalışmıyor lan? Neyse boşverin. Bu da farklı bir tane silah modu. Bu tamamen yeşil atıyordu herhalde. Aynen. Bir tane buraya açtım. Bir tane de buraya açtım. Bu da gördüğünüz gibi çalışıyor. Ve portal silahlarına da bir de şöyle bir tane butonumuz vardı. Bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Boş verin o yüzden. Ama diğerlerinin aksine en sevdiklerimden bir tanesi aha da bu. Bekle. Bu galiba bir tane yaratığın üstünde çalışıyordu. Aha. Gördünüz mü? Ama bunun kontrolleri biraz zor. Böyle geri ittirebiliyoruz. Normalde biz bunu böyle taşıyabiliyoruz da. Aha da gördüğünüz gibi taşıdım biraz ama kontrolleri biraz zor olduğu için ben kullanamadım. Normalde bu bloklara da çalışıyordu. Bekle. Sadece survival modda mı çalışıyor acaba bu? Hayatta kalmayı aldım. Yok. Tekrardan bir hayatta kalmada deneyelim. Belki bize bir sıkıntı vardır. Şöyle gördüğünüz gibi aha taşıyabildim de biraz sonra da atıyor direktman otomatik. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu modumuza bu kadar da hadi sıradaki modumuza geçelim. Sıradaki modumuz arkadaşlar bu Java'da olan aslında bir mod. Gördüğünüz gibi zaten isimlerde de başlatabiliyoruz. Tahta balta. Şimdi biz eğildiğimiz zaman bu tamamını kesmesi gerekiyor. Yok bekle. Nasıl açılıyordu bu? Bekle, eğilmeden mi yapmamız gerekiyordu yoksa?
Bu nasıl çalışıyordu lan? Unuttum nasıl çalıştı. Normalde zaten mod çalışıyor gördüğünüz gibi. Oha lan, orada pembe biyom var. Şimdi nasıl çalışıyordu ya bu mod? Bekle, bir Netherite'de deneyelim. Belki Netherite'de vardır bu özellik. Şimdi bir bakalım. Niye çalışmadı lan bu? Aa, 10 yaptı. Bekle. Ah tamam. Çalıştırmayı başardım. Gördüğünüz gibi zaten Java'da olan Vein Miner'dı galiba ismi. Bu ağacı direktmen kökünden alıyor ve tamamını alıyor böyle. Gördüğünüz gibi böyle partikül de çıkıyor. Bu nedense ama tahta baltada çalışmadı. Sanırım tahta balta biraz dandik olduğu için olabilir. Gördüğünüz gibi aynı seviyede kırmızıları aynı, can gitmesi aynı ama daha fazla veriyor. Gördüğünüz gibi böyle bayağı orman içinden geçebilirsiniz. Bu mod bence gayet güzel ve etkili. Lan ne denilirdi ona? Güzel ve işe yarar bir mod yani. Açıklamaya gerek yok. Gördüğünüz gibi bayağı. Şu yaprakları yapabiliyoruz mu? Yok, yapamıyoruz. Tamam, hadi sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuzu bu gösterdiğim modlar arasındaki en sevdiğim ve şahsen benim en beğendiğim modlardan bir tanesi. Şöyle size göstermek gerekirse gördüğünüz gibi yeni mutant yaratıkları ekliyor. Ayrıca şöyle güzelinden şekil zırhları, kılıçlar, eşyalar falan da getiriyor. İlk önce yaratıklara bakalım, sonrasında da direkt mutantlara bakacağız. O eşyalara, mutant eşyalarına yani. Ama ben buradaki tüm mutantlara bakamam. Bu yüzden dediğim gibi bu videoya eğer 3 like üzeri gelirse bu modun direkt ben öz tanıtımını çekeyim. Şimdi uçtan şöyle bir bakalım. Rastgele seçiyorum şu an. Tamam. Bir de şuradan başka kimi seçeyim? Bir tane daha seçeyim, sonra bırakacağım. Kimi seçsem? Bakın bakın. Ben şunu seçtim. Şimdi ilk yartımızı koyalım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Uçuyor bu. Oha lan, animasyonları gördüğünüz gibi bayağı güzel. Bunun kimseye zararı yok gibi, o yüzden bırakıyorum. Şöyle mutant drone. Aynen, mutant bir boğulmuş. Bunlarla vs atmayacağım. Bunları %100 ebemi ağlatır. O yüzden geçiyorum. Şimdi buna bakın. Anne, bu ne kadar tatlı bir şey lan.
Oğlum aksolota benziyor aslında ha. Minecraft'ta var ya böyle pembe. Oğlum çok tatlı lan. Neyse sıradakine geçelim. Mutant zombi. Oy. İşte en reisi budur. Karizma bu adam ya. Geldi adam geldi. Mutant Piglin Brute. Oy lo, bu da bayağı şekilmiş ha. Hepsi çok şekil. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Burada çoluk çocuk izliyor, ne yapıyorsunuz? Şöyle atalım. Şöyle. Buradan da sadece gözüme çarpanları alacağım. Bakalım. Şu güzelmiş. Buna bakacağım. Aa, şuna bakalım. Şunun ne işe yaradığını biliyorum, göstereceğim. Şunu bir de şunu tekrar alalım. Bir de şunu alayım. Oğlum bayağı 3 boyutlu yapmışlar lan adamlar. Oy şekil al. Alın lan. Tamam şimdi bakalım. Sırada o oğlum bayağı bekle. Az önce bir şey oldu lan. Gördünüz mü? Bekle. Bu galiba hayatta kalmalı olması gereken bir şey. Şöyle hayatta kalmaya geçelim ilk önce. Hadi be, hızlı ol biraz. Hayatta kalmaya geçtik. Ha bekle. Bekle, bir şey çık. Aynen bak, bir şey çıkıyor. Bak bekle, şunu yapsam olmuyor. Taşlarda oluyor mu? Bak orada yüzüyor bildiğin adam. Şundan yapsam. Bazen oluyor bazen olmuyor, değişik bir şey. Tamam, mutant trident. Bu sadece vuruyor, böyle fırlatılmıyor. O zaman dandikmiş bu. Tamam, şuna sonradan geçeceğim. Hulk Hammer. Oha lan, efekt de veriyor. Bak dayanıklılık veriyor artık. Tamam şimdi şunu göstereyim. Hayatta kalmadı. Yaratıcıya geçelim. Bir tane yaratık almam gerekiyor. Mesela Creeper alalım. Hop. Şimdi biz buna fırlatınca gördüğünüz gibi efekt çıkıyor, böyle hasar alıyor. Ve bunun mutant olması gerekiyor. Creeper'ın. Şöyle biraz bekleyelim. Aynen. Mutantlaştı. Vuralım. Dövelim. Birazcık da sövelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Benim şahsen en sevdiğim modlar bunlardı. Bu tarz videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız like ve abone olabilirsiniz. Ve ben ne çekmemi istiyorsanız onu yorumlarda da belirtebilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.